Selam, hoş geldin. Umarım keyifler yerindedir. Tekrardan Y K S'ye hazırlanan herkesin beni dikkatle dinlemesini istiyorum. Yine anlatacağım şey bir kafa yapısı olacak, bir zihniyet. Kendine yüzde yüz inanmanın gücü. Kendine yüzde yüz inandığında yapabileceğinin gerçekten en iyisini yaparsın. Kendine daha az inandığında o inançsızlık yaşadığın dönemler senin potansiyelini öldüren dönemlerdir. Kendine yüzde yüz inanmak zorundasın. Ne durumda olursan ol. Bugün mü başladın Y K S'ye? Hazirana kadar iyi bir şeyler yapabileceğine, hatta istediğin sıralamayı yapabileceğine, hatta manyak gibi bir düşünceyle ilk yüze girebileceğine inanmalısın. Realitede giremezsin bak. Realitede baktığımızda şu an başlayan biri gerçekten ilk yüze giremez ki zaten ilk yüz dediğin hani biraz şans faktörü vardır içinde vesaire vesaire derken ilk bine bu arada şüpheli yani, ufak bir ihtimal de olsa neden olmasın? Hani şey olmayın bu dediğimden dolayı inançsızlık yaşamayın kendinize karşı. Şimdi realitede bir düşünce gerçek olma potansiyeli taşımasa da kendine yüzde yüz inanarak o işi yapan gerçekten potansiyelini tamamıyla görmüş olacak. Ve belki, ve belki orada diyecek ki okey ya, bu da okey diyecek. Mutlu son. Yani biraz bu bahsettiğim kendine yüzde yüz inanmak aslında yıldızları hedef alıp en kötü bulutlarda olmak gibi bir şey. O yüzden şartlar ne olursa olsun her şeyi boş verip yapabileceğine yüzde yüz inanarak çalışmak zorundasın. Yani ben burada kimseye toz pembecilik yapmak istemedim işte. Kendine inan, sen başarırsın, yapabilirsin falan. Kendine inanmalısın. Ne bileyim ya da hayal de satmak istemiyorum arkadaşlar. Yani kendine inan, şu başardı, sen de yapabilirsin falan filan. Biraz hayal satmak gibi geliyor bana. O açıdan benim burada söylemek istediğim aslında bu. Potansiyelini yüzde yüz ortaya çıkartmak için, yani bunun bilinciyle, bunu bilinçli olarak yaparak, tamamıyla toz pembe hayal kurmak değil, ben kendime şu an inanmazsam yapabileceğimden daha kötü bir şey yapacağım. Yani başarabileceğimden, aslında yapabileceğimden, gerçek potansiyelimden daha kötüsü başıma gelecek. Bunun farkındalığıyla yani düştüğün her an kendini ittirmek, kendini yapabileceğine inandırmak ya da hiçbir şey olmasa bu farkındalığı eğer şu an yeni yaşadıysan bu farkındalığı aklına getirerek benim şu an kendime inanmam lazım ya deyip kendini gerekirse kandırmak. Kendine yüzde yüz inanmak zorundasın. Yani bunun bu durum dışında zaten bir sürü güzel yanı var.
Günlerin daha güzel geçecek ya. Hayattan daha keyif alacaksın. Kendine inanarak yola çıktığın için, tamam mı? Gerçekten dersler sıkıcı bile olmaktan çıkabilir yani bir noktada. Çünkü kendine tamamıyla inanıyorsun, ilerliyorsun. Ve biraz da şeyi konuşalım. Bazen gerçekten kendimize karşı inançları, inançlarımızı yitirdiğimiz anlar olabiliyor. Ya bunlara dair ne denir ki? Herkesin başına geliyor. Ya ben de bazen gerçekten diyorum hani olmayacak galiba. Yapamayacağım falan. Ben genelde böyle durumlarda, yani şu an güncel hayatım için diyorum. Sınav senesinde pek hatırlamıyorum açıkçası. Genel olarak yüzde yüz inanarak ilerlediğim için pek hatırlamıyorum ama şu anki hayatımdan örnek verecek olursam ben böyle durumlarda gerçekten kapanıyorum. Şöyle bir birkaç dakika sessizlik. Böyle bir sabırla bekliyorum bu düşüncenin geçmesini ve benim tekrardan kendine yüzde yüz inanan kişiye dönüşmemi bekliyorum. Bazen oturup hiçbir şey düşünmeden sakince ya da kendi içinde kendini hesaplaşarak, ya şu an böyle düşünüyorum ama bu düşünce yanlış, benim potansiyelimden yalnızca çalıyor. Benim yalnızca mutluluğumdan çalıyor gibi kendinle düşünerek bunu bir şekilde kafadan atmak lazım. Çünkü böyle durumlar illa yaşayacaksın ya. Yani bazen hatalar yapıyoruz. Yani hata da demeyeyim. Başarısızlıklar yaşıyoruz illaki. Ufak yenilgiler. Hani gerçekten bu ufak yenilgiler oluyor. Bu tarz durumlarda tekrardan işte ben bu yenilgiyi yaşadım ama neden yaşadım? Ne yaparsam düzeltebilirim? Bunları akıldan geçirerek de bir yandan kendine geri bildirim vereceksin. Hani bu da seni tekrardan bunu yaşamamaya, en azından senden kaynaklı sebeplerden dolayı yaşadığın o ufak yenilgilerden kaçınmanı sağlayacak. Yani tamam başarısız oldun ve bu senin kendine olan inancını yitirdi. Kısa bir süreliğine de olsa yani. Ufak bir dedin ki lan galiba olmayacak. Ya özellikle bunu bu aralar yaşamayacaksınız. Hani genel öğrencilere baktığımızda ağırlıklı olarak Şubat'tır, Mayıs'tır. Ağırlıklı olarak bu aylarda bir işte mezuna kalma, kendinden işte umudu kesme gibi şeyler oluyor. Özellikle hani geleceğe yönelik de hazırlıklı olun. Böyle anlar gelecek. Ve sen orada bakacaksın işte o ufak yenilgiler, o anlık düşmeler, sebebi ne? Sebebi ne ya? Gerçekten sebebi ne? Ve kendini oradan bir şeyler illa çıkartabilirsin. Hani bu şey demek değil böyle. Kendimi suçlayayım, <laughs> işte her şeyin suçlusu benim tarzı bir yaklaşım değil. Her şeyin sorumlusu benim.
Çünkü işte gün yirmi dört saat, her şey benim elimde. Benim verebileceğim bir maksimum var ve maksimum bir çalışma, maksimum bir odak. Buna ne kadar yaklaşabilirsen aslında olay o ya. Yani ona yaklaşabilmek zaten onu asla sürdüremeyeceksin. Fakat işte bu ufak yenilgilerin olduğu, ufak kendine karşı inanç kaybı yaşadığın dönemlerde bir oturup düşüneceksin. Ya ben bugün işte oturdum yarım saat telefona bakacağım diye, yarım saat oyun oynayacağım diye. Tamamen sallıyorum bu arada. Aklıma gelen ilk örnek bu olduğu için ve biraz da yaygın olduğu için. Ben üç saat telefona baktım. İşte üç saat oyun oynadım. Bunu yapmasaydım daha iyi olacaktı. Belki böyle ufak bir yenilgi yaşamayacaktım. Şekli kendini aslında geri dönüşlerde çıkartacaksın. Hani bu tarz durumları yaşadığında. Ve hayatından hani olabildiğince çıkartmaya çalışacaksın. Olabildiğince bu ufak yenilgilerden kaçınmak amacıyla bunlardan uzak durmaya çalışacaksın. Böyle böyle derken ya bir yerde artık iyi seviyelere geleceksin. Zaten şunu da aklından çıkarma. Böyle Mayıs gibi, Nisan gibi, Haziran'da sınava birkaç gün kala deliler gibi çalışacaksın. Hani böyle maksimumunu göreceksin. Maksimum saatler, maksimum odak. Yani zaman da azalıyor. İşte çalışmayı çok daha iyi öğrenmişsin. Sonuçta kaç aydır çalışıyorsun ve artık alışkanlığı kazanmışsın, verimli çalışmayı öğrenmişsin. O dönemlerde deliler gibi zaten çalışabileceksin. Ya bunları da kendine inanmadığın işte o ufak anlarda kendini bu şekilde geliştire geliştire hem o kötü duygudan, o kötü hissiyattan uzaklaşıp hem de inancını koruyacaksın. Dediğim gibi inanç inanılmaz önemli bir mevzu. Ya gerçekten şu bir gerçek ya, böyle ben özellikle çocukken hatırlıyorum. Mesela işte sokakta futbol oynuyoruz. Bir tane biri çıkar. <laughs> Yani bunu da erkekler anlayacak bir tek ama bazen böyle çok hırslı çocuklar olur. Yani maçı çevireceğine işte inanır, ne bileyim. Bir şeyleri yapabileceğini böyle full fokus kendini full vererek, özellikle çocukluk <laughs> zamanımdan hatırlıyorum ben. Onlar böyle bir farklı, farklı bir durumda oluyorlardı. Böyle bir farklı bir aurası oluyordu sanki, anladın mı? Geliyordu. Sırf o inancıyla, hırsıyla, yaptığıyla maçı çevirdiği falan oluyordu. Gibi bir örnekle de kapatmış olayım arkadaşlar. Kendinize inancınızı yitirmeyin. Toz pembe hayallerle uğraşmadan bu işin lazım olduğunu, kendine yüzde yüz inanarak bu sınav senesini geçirmeniz gerektiğini unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Eğer yeniyseniz abone olmayı da unutmayın. Faydanız olduysa da lütfen likelayın arkadaşlar. Görüşürüz.